Merhabalar. Bugünkü sabah yürüyüşüme başlıyorum. Yağmurlu ve soğuk bir İstanbul sabahından herkese merhaba. 2. seviyedeyim. Bugün 3. günüm. İlk iki günüm güzel geçti. Birinci gün öğlen yemeğinde hurma yedim 3 tane. Pardon, 5 tane yedim. Çünkü biraz açtım, 5 tane yedim. Ama 7 tane yemedim. İkinci gün bir avuç kavrulmamış kuru yemiş yedim. Bugün de incir yiyeceğim. Ben sırayla gitmeyi tercih ettim. Elimde vardı bunlar. Akşam yemeklerinde yine normal kurallara uygun birinci seviyedeki listedeki malzemelerden yedim. Bulgur pilavı yaptım, sebze yemeği, et falan vesaire uydum. İlk iki gün güzel geçti ve hiç acıkmadım. Hani öğlen hurma ya da fındık fıstık yediğim için onlar tok tuttu. Ya da yemek yedikçe mide daha çok acıkıyor sanırım. Güzel geçti. Yani Ramazan'da nasıl tutuyorsak ama oruç gibi daha iyi oruçta tutulabilir. Sahurda yenir yani. Hurma ya da fındık, fıstık, incir oruçta tutulabilir. Güzel geçti. Motivasyon yürüyüşümüzü yapalım her zaman. Kış günü zaten hemen akşam oluyor. Yürüyüşümü yapıyorum. Markete gidiyorum. Bir saat oluyor marketle beraber. Güzel geçiyor. Sizlerin de inşallah güzel geçiyordur. Benimle beraber birkaç kişi başlamıştı. Onların da güzel geçiyor. Sonra bu videolarımdan sonra başlayan arkadaşlar da oldu. Herkes inşallah sağlığına kavuşur. Sağlıklı kilo verir. Sağlıklı oluruz inşallah. Herkese nasip olur. Görüşmek üzere diğer videolarımda. Takipte kalın beni. Herkese sağlıklı günler.